Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur'da seçim sisteminin değiştirilmesi talebiyle düzenlenen gösteride olay çıktı. Polis protestoculara göz yaşartıcı gaz ve basınçlı suyla müdahale etti. iki yüzden fazla kişi gözaltına alındı.
Malezya sokakları karıştı. Başkent Kuala Lumpur'da seçim sisteminin değiştirilmesi talebiyle düzenlenen gösteride olaylar çıktı. En az yirmi beş bin kişinin katıldığı gösteride Malezya polisinin protestoculara sert müdahalesi dikkat çekti. Polis, göstericilerin tarihi Merdeka Meydanı'na girişini engellemek için göz yaşartıcı gaz ve tazyikli su kullandı. Çok sayıda protestocu göz yaşartıcı gazdan olumsuz etkilendi. Çıkan olaylarda iki yüz yirmiden fazla kişi sorgulanmak üzere gözaltına alındı. Polis ve eylemcilerden yaralananlar da oldu. Muhalefet destekli Bersih adlı grubun düzenlediği gösterinin Malezya'daki son yılların en büyük protestosu olduğu belirtiliyor. Muhalifler önümüzdeki aylarda yapılacak seçimlerin adil olabilmesi için seçim yasasının değiştirilmesini istiyor. Malezya'da Başbakan Necip Razak'ın liderliğindeki koalisyon hükümeti yaklaşık elli beş yıldır yönetimi elinde bulunduruyor. Muhalifler koalisyon hükümetini seçimlerin adil ve özgür olmasını engelleyerek yıllarca iktidarda kalmakla suçluyor.